Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul Endeksi inceleyelim. BIST yüz Endeksi dört saatlik zaman diliminde borsa yazılımımızda inceleyelim hemen. Alış teyidimiz hala devam ediyor beyler ve yukarı yönlü hareketlilikle beraber kendisini on iki bin sekiz yüz yetmiş beşi bir direnç olarak belirledi artık. Bu direnç bölgesi üzerinde bir satış teyit sinyali geldi ve aşağı yönlü kırmızı mumlar gerçekleşti. on iki bin üç yüz otuz dokuzda da destek noktamız var. Şu an için satış teyit sinyali ile beraber BIST yüz endekste bir geri çekilme söz konusu oldu. Tabi bugünkü açılışla beraber yukarı yönlü tekrar bir yeşil mum yaktık. on iki bin sekiz yüz yetmiş beşi test etme ihtimalimiz yüksek arkadaşlar ki bu fiyatlanma kırıldığı andan itibaren yukarı yönlü yine on üç bin ve on üç bin üzerini test etme ihtimali çok çok yüksek olacaktır. Günlük grafiğe bakalım hemen. Günlük grafikte borsa yazılımında trade yönümüzde yükselişler, yükseliş trendimiz, alışlar çok yoğundur. Yine, e, alış teyit sinyalleri on bin altı yüz fiyatlanmalarından geldi ve yukarı yönlü de çok rahat bir yükseliş ivmelenmesi gerçekleşti. Tabii ilk hedefimiz geldi on bir beş yüzler, on iki iki yüzler ve on iki bin dokuz yüz otuz bölgesinde de son hedef noktamız bulunmakta. Yukarı yönlü hareket etmeye devam eden bir Borsa İstanbul Endeks'ten bahsediyoruz. Yazılımın son hedefi on iki bin dokuz yüz otuz iki idi günlük grafikte arkadaşlar. Bu hedefe doğru da çıkmaya devam ediyor. Haftalık grafikte de baktığımızda hala hedef noktalarımızın yukarıda olduğunu söyleyebiliriz. on üç bin altmış yediler ve on üç bin beş yüz doksan beş arkasına on dört bin dört yüz yirmi dokuz, on beş bin üç yüz yirmi beş borsa yazılımının vermiş olduğu ara hedeflerle beraber yukarı yönlü hareket etmeye devam ediyoruz ki destek olarak da burada on bir bin üç yüz kırk altı haftalık grafikte endeksi takip eden arkadaşlarımız için hala olumlu olduğunu söyleyebiliriz. Trade yönümüz yükseliş, T P noktalarımız yukarıdadır. Yine Trade Master'dan baktığımız zaman tamamen alışa dönmüş bir durumda olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda ekranda görmüş olduğunuz internet sitemizden ve yine iletişim numaramızdan bize ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yazılımı alıp kullanmaya başlayabilirsiniz.